<coughs> Cips yediğim için özür dilerim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle miniş boyama dünyası. Adım Ece. O yüzden açalım bir deftere. Böyle bakarsınız. Azo yazmışım. Azo mu? Aso mu? Böyle bir miniş çizmişim. Ya 2B'deyken, korona yokken çektim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Mükemmel oldu. Tamam. Böyle bir köpek var. Bu da böyle. Bakın piksel boyama. Bu da kedi. Böyle. Ha, bakın burada Riti çizmişim. Pony gibi. Yavru köpüş uyuyor. Buraya yavru köpüş yazmışım. Tatlı. Ben bu ne ya? Aa. O ne? Onu ben öyle çizmedim. Herhalde ben çizmişim. Ne bileyim arkadaşlar. Yavru köpüşüm. Aman. Nerede o? Bakın piyano. Aman başka yok. Neyse arkadaşlar. Çizimlerimi inceliyorum. Yani koyalım şuna ve oy. Kalemleri değmedi en azından. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ise ne yapacağız? Peki. Çizimlerimi ya pony. Şimdi pony videosu gelecek bir kezliğine. Hadi bakalım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama sadece bir tane pony videosu çekeceğim. Bay bay.